Geleceğe giden yolda çocukların sınırlarını kaldırmak konulu konuşmasıyla HEMPA Çocuk Derneği Kurucu Başkanı İbrahim Enes Duruay'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Yol ile yolcu arasındaki en büyük engel nedir? Kapının eşiği. Biz bugün sizlerle birlikte o eşiği aşmayı konuşacağız. Çünkü maalesef hem birileri bize sınırlar çiziyor, eşikler koyuyor. Hem de biz kendimize zaman zaman eşikler açıyoruz. Ben bugün size o eşiği aşan bir grup çocuğun hikayesini anlatacağım. Bugün anlatacağım hikayede öznelerden biri benim ama bunu tek başıma yapmadım. Çok büyük bir ekiple birlikte yaptık. Biz ne yaptık? Bize siz yapamazsınız, yaşınız yetmiyor, çocuksunuz diyenlere rağmen bir dernek kurduk. Ve bugün o dernek Birleşmiş Milletler tarafından desteklenen, Avrupa'daki çocuklar tarafından kurulan tek dernek. Ben Avukat İbrahim Enes Duruay, HEMPA Çocuk Derneği'nin kurucusu ve başkanıyım. HEMPA Çocuk Derneği olarak bizim en temel amacımız aslında dünyadaki eşitsizlikleri ortadan kaldırmaktı. Bu yola çıktığımızda daha yaşlarımız çok küçüktü. Önce eşitsizlikleri fark etmeye başladık ve o zamanlar tabii Instagram, YouTube bu kadar yaygın değil. Biz Facebook'tan örgütlenen bir grup çocuk olarak çıktık bu yola. Önce mahallemizi, kendi sokağımızı, parkımızdaki çöpleri topladık. Çünkü birileri yere çöp atarken birileri atmıyordu. İlk fark ettiğimiz eşitsizlik buydu. Sonra sokak hayvanlarını fark ettik. Onların da yaşam hakkı vardı ama maalesef zaman zaman bu ellerinden alınıyordu. Biz bu eşitsizliği ortadan kaldırmak için yeniden yola çıktık. Bu sefer barınaklara yardım götürdük. Kendi çapımızda sokak hayvanlarının hayatını biraz daha olsun iyileştirmeye çalıştık. Derken biraz yaşımız büyümüştü. Biraz dediğim 12-13 yaşlarındayız şu an. Bu anlattıklarım 7-8 yaşından itibaren başlayan süreçte. 12-13 yaşına geldiğimizde adına Afrika denilen bir kıtanın var olduğunu keşfettim. Ki bu kıtayı ziyarete gittiğimde de aslında orada çocuklarla bir araya geldiğimde şunu gördüm. O çocukların sömürgecilik için değil, insani yardım için giden beyaz insanlara hasretlerdi. Buradan kilometrelerce uzakta bir yere saatlerce uçakla gittik önce. Sonra arabayla 8 saat yolculuk ettik ve zamanda yolculuk etmişiz gibi kerpiçten evlerin olduğu, üst tabanlarının yani çatılarının bu sazlıklarla örüldüğü, tuvaletin olmadığı, mutfağın olmadığı tek odalı evlerde yaşayan insanlar ve çocuklar vardı. Bu çocuklar hatta gelip ellerim beyaz olduğu için bana dokunup kaçıyorlardı ve kendi aralarında gülüşüyorlardı. Çünkü o köye giden tek beyaz insan benmişim. Çocuklar hiç hayatında beyaz insan bile görmemiş. Aslında böyle nice hikayeler biriktirdik biz bu HEMPA yolculuğumuzda.
Afrika kıtasının, şimdi hikayenin tekrar baş kısmına dönüyorum. Afrika kıtasını fark ettikten sonra dedik ki biz bu kıta için bir şeyler yapmalıyız. Buradaki çocuklara eşit haklara ulaşmaları için bazı yardımlarda bulunabiliriz, onların haklarını savunabiliriz diyerek yola çıktık. Bu yola çıktığımızda ama önümüzdeki en büyük engel 18 yaşından küçük olmamızdı. Önce bir dergi çıkarmak istedik. Dediler ki dergi çıkaramazsınız, imtiyaz sahibi olmak için 18 yaşından büyük olmalısınız. Tamam, bu fikir rafa kalktı. Ne yapalım? Bir belgesel hazırlayalım. Bu belgeselin gösterimini yapalım dedik ama bunun gösterimini yapamadık çünkü bu tarz salonları kiralayabilmek için 18 yaşından büyük olmamız gerekiyordu. O zaman dedik bir yardım kampanyası yapalım. Bir banka hesabı açalım. Bankaya gittik, dediler ki 18 yaşından küçüksünüz, banka hesabı açamazsınız. Bunu nasıl aşabiliriz diye düşünürken bankanın internet sitesinde tüzel kişi isimli kavramı gördüm. Nasıl ya dedim, tüzel kişi de neymiş? Bunu bir Google'layayım istedim. Ve bunu Google'larken tüzel kişinin dernek, vakıf gibi ya da kooperatif gibi kuruluşlar olduğunu öğrendim. Bunun üzerine hadi dedim biz kendi derneğimizi kuralım. Sonra hemen bir Google'ladım. Her şeyi öyle bir Google'da araştırırız ya. Bütün sayfalarda maalesef hala da aynı şey yazıyor. Dernek kurmak için 18 yaşından büyük olmanız gerektiği yazılıdır. O zamanlar da hukuka ilgiliyim. Dedim ki şu kanuna bir bakayım ya, gerçekten böyle mi? Teyitlemek istedim bunu. Kanunu açıp okurken tam olarak böyle yazmadığını fark ettim. Sonra biraz daha araştırdım ve Türkiye'nin de tarafı olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 15. maddesine göre çocukların dernek kurabildiğini öğrendim. O zaman dedim biz de kuralım. Hemen evraklarımızı hazırladık, gittik valinin kapısını çaldık, biz dernek kuracağız dedik. Evrakları verdim. Sonra bana dediler ki hayır kuramazsınız, yaşınız yetmiyor. Ben de dedim ki kanuna bakın o zaman, biz bunu yapabiliriz, yaşımız yetiyor. Sonra küçük bir azar, işte ben 15 yıllık memurum, bana işimi mi öğretiyorsun dedi. Sonra yandaki diğer memur dedi ki dur ya, çocuğun hevesi kırılmasın, muhtemelen bir anneydi, belki kendi çocuğunu gördü bilmiyorum, bir bakalım dedi. Baktı, aa galiba haklı dedi. İşte genel müdürlüğü aradılar, hukuk müşavirine sordular, bir süre beni orada beklettiler. Ki ben bu beklemeleri sonrasında hep yaşadım. Ama dediler ki evet oluyormuş, buyurun derneğiniz kuruldu. Zaten dernek kurmak anayasal bir hak ve bu yüzden önceden izne tabi değil. O evrakları verdiğiniz anda derneğiniz kurulmuş oluyor. Biz böylelikle o zaman Türkiye'nin çocuklar tarafından kurulan tek derneğini kurmuş olduk. Bundan neredeyse 10 yıl önce 15-16 yaşında bir grup gençtik. Sonra fark ettik ki bu dernek aslında sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da çocuklar tarafından kurulan tek derneğiymiş. Bir yandan gurur duyduk bunu biz başardığımız için. Bir yandan üzüldük, dedik ki niye çocuklar bu sözleşmeye rağmen haklarına erişip dernek kuramıyorlar? Biz bunu nasıl aşarız diye düşündük. Ve o zamanlar böyle derme çatma küçük bir grupla bu sürece başladık. Dernek kurduktan sonra ne oldu?
Dünyada eşitsizlik yaşayan pek çok çocuğa ulaşmak istedik. Sınırları aşmak istedik. Bunu da yaptık. Yanı başımızda bir iç savaş vardı. Savaşın ötesine, sınırların ötesine geçtik. Oradaki çocuklara ulaştık. Bu gördüğünüz de o kamplardan birinde çekilmiş bir fotoğraf. Bir taraftan savaş olurken bir taraftan insanlar kendi ülkesinde, ülke içerisinde göç ederek sınır bölgelerine gelmişlerdi. Sınır bölgesinde bu şekilde çadırlarda eğitim görüyorlardı. Biz o çadırlarda eğitim gören çocuklara ulaştık. Sadece o çocuklara ulaşmadık. Diyarbakır'da bir kütüphane kurduk. Van'da bir başka kütüphane daha kurduk. Ankara'nın en dezavantajlı, sosyoekonomik açıdan en ihtiyaç sahibi bölgelerinde çocuklara ulaştık. Çocuklara kırtasiye seti dağıttık, bot mont dağıttık, yeri geldi taze meyve dağıttık. Yeri geldi Güneydoğu Anadolu'nun köylerinde regl yoksulluğu sebebiyle hijyenik pede ulaşamayan çocuklara hijyenik ped dağıttık. Derken her şey böyle güzel ilerlemedi maalesef. Biraz da öyledir ya, güzel şeyler yapınca meyve veren ağaç taşlanır. Bir tebligat geldi. Bu tebligat bir davaya ilişkindi. Bakanlık tarafından dava edilmiştik ve bu davanın konusu şuydu. Siz 18 yaşından küçükken dernek kurmuşsunuz ama aslında kuramazsınız. O yüzden HEMPA Çocuk Derneği hiç kurulmamış sayılsın. O zamanlar avukat değildim ama şükür ki ilk <laughs> davamı kazanmış oldum. Çünkü bu haklı bir hukuk mücadelesiydi ve dayanağımız uluslararası bir sözleşmeydi. Bu yüzden kapatılmadı derneğimiz. Zaten kapatılsa muhtemelen burada olamazdım. Ve biz yolumuza daha hızlı devam ettik. Bu bizi asla demotive etmedi. Hatta bilakis daha da motivelendirdi. Sonrasındaki süreçte ne yaptık? Köy okullarının duvarlarını boyadık. Türkiye'de farklı köy okullarında çok sayıda çocuğa ulaşmak için çaba gösterdik. 40'tan fazla ilde sayısız etkinlik gerçekleştirdik. Binlerce çocuğun hayatına dokunmaya çalıştık. Kimsenin gitmediği en dezavantajlı bölgelerde bayram günlerini kutladık. Çocuklara hediyeler dağıttık. Bir yandan aslında bahsettiğim gibi yardım temelli, insani faaliyetlerde bulunurken bir yandan da hak temelli savunuculuk dediğimiz panel, konferans, sempozyum, çalıştay gibi çalışmalarla çocuklara ve yetişkinlere çocuk haklarını anlatmaya çalıştık. Pek çok köye gittik. Anadolu'nun pek çok yerini gezdik. O zamana kadar tatil dışında ben Ankara'da yaşıyorum. En fazla gittiğim doğu yer Mersin'di ki Mersin doğu değil. Ama sonrasında HEMPA ile birlikte aslında Türkiye'nin dört bir yanını gezmiş oldum. En uç noktalarda köy okullarına gittik. Kimsenin belki ulaşmadığı ya da ulaşmakta zorlandığı alanlarda bulunduk. Örneğin tarım işçisi çocuklarla buluştuk. Hala buluşmaya devam ediyoruz. Dünya İşçi Örgütü'ne göre en kötü çalışma biçimini maalesef mevsimlik tarım işçiliği ve ülkemizde yüzlerce aile, binlerce çocuk mevsimlik tarım işçisi olarak kendi okullarını, evlerini terk edip çadırlarda, işte soğan tarlalarında, fındık bahçelerinde çalışıyorlar. Maalesef bazen çocuklar da çalıştırılıyor ve bu arkada gördüğünüz çadırlarda yaşıyorlar. Biz istedik ki o çadırların olduğu alanlara gidelim, o çocuklara haklarını verelim, onlarla oyun oynayalım, onlarla birlikte vakit geçirelim. Tabii ki her şey her zaman kötü gitmez. Önce kapatma davasıyla karşılaşmıştık ama sonra çok güzel bir takdir gördük. Zaten ülkemizde böyledir ya, Önce kızarız, belki döveriz, sonra severiz. Biraz da belki bu o devlet baba dediğimiz babalık duygusundan geliyordur. Çok güzel bir haber aldık. Hayatımda gördüğüm en kalabalık sahneye çıktım. 3000'den fazla misafir vardı. Burası Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanlığından ödül almaya layık görüldük. Bu bizi çok motive etti tabii çünkü yaptığımız çalışmalar artık sadece köy okullarındaki çocuklarla sınırlı kalmamıştı. Bu sınırları aşıp çok daha geniş kitlelere sesimizi duyurma imkanı yakalamıştık. Sonrasında ülkemizde malumunuz çok büyük bir afet yaşadık. Asrın felaketinde binlerce, on binlerce insan hayatını kaybetti. Yüz binlerce insanın evleriyle birlikte hayatları da yıkıldı. Bu haberi alır almaz Hatay'a koştuk. 24 saat geçmeden ekip arkadaşlarımla birlikte Hatay'daydık. Önce Hatay'da, sonra Kahramanmaraş'ta, daha sonra Adıyaman'da çalışmalar yürütmeye başladık. Ve bu çalışmalarda da yine köylere gittik. Hiç hayatımda yani Afrika'da bulundum, Suriye'de iç savaşın devam ettiği süreçte çok defa Suriye'de bulundum ama bu kadar hasar almış bir topluluk hiç görmedim. Ve o zaman şunu fark ettim, insanın kendi gibi gördüğü, kendinden olan birine vermesi, birine yardım etmesi çok daha zormuş. Ama en azından bir şeyler yapabiliyor olmak bizi çok mutlu etti ve biz köy köy gezdik. Yıkılan köylere gittik. 8 gün boyunca ulaşılamamış köyler vardı. Hatta bir köyde Adıyaman'da şöyle dediler. Tabii ki hava çok soğuk ve karlıydı. Köye çığ düştü zannetmişler. Merkeze ulaşamamışlar. 8 gün sonra onlara ilk yardım gelmiş. Biz gittiğimizde yollar açıktı. Biz de ulaşabildik. Ve demişler ki bizim köye çığ düştü, kimsenin haberi olmadı. Sonrasında bu büyük depremi duyunca tabii herkes kendi durumunu unutup başkalarına yardım etme motivasyonuyla hareket ediyordu. Öyle ki biz de hangi köye gitsek çok güzel karşılandık. Yardıma biz gidiyorduk ama neredeyse bize yardım ediliyordu. Mesela yine gittiğimiz köylerden birine dediler ki size peynir, zeytin bir şeyler hazırladık, onları yer misiniz? Bir baktık içli köfte yapıp getirmişler ve deprem üzerinden daha birkaç hafta yeni geçmişti. Biz o zaman şöyle bir motivasyonla hareket ettik. Bir çocuğa bile ulaşılması gerekiyorsa biz o köye gideceğiz ve bir çocuğa ulaşacağız. Dediler ki bizim köyde 2 çocuk var, gelmeyin. Biz yine de psikolog arkadaşlarımızla birlikte gittik. Hem insani yardım malzemelerini ulaştırdık hem de çocuklara psikososyal destek çalışmaları gerçekleştirdik. Bu çalışmayı 3 ay boyunca sürdürdük. Burada ekip arkadaşlarımın bir kısmının fotoğrafını görüyorsunuz. Biz çok kalabalık bir ekibiz. O yüzden hepsinin olduğu bir fotoğrafı buraya koymam mümkün değil. Şu anda Ankara'da 500'den fazla gönüllü gencimiz var. Bu 500'den fazla gönüllü gençle birlikte yürütüyoruz bu çalışmaları. Zaten sahada çok aktif olabilmek için kalabalık ve inançlı bir ekiple çalışmak gerekiyor. En büyük şansım da bu benim. Öyle bir ekiple birlikte çalışıyorum. HEMPA aynı yola ayak basan demek. Biz aynı yola ayak basan, birlikte yürüyen bir grup çocuk olarak çıktık bu yola. Sonra yetişkin olarak, genç olarak yolumuza devam ettik. Gittiğimiz yerler hep böyle Karlı dağların arasındaydı. Çadır kentlere, konteyner kentlere de gittik. Ama en çok da köyleri gezdik ve mobil destek sağladık. Bu mobil destek projemiz dünyada da aslında ses getirdi. Önce Moskova'da Uluslararası Gönüllülük Ödülünü aldık. 90'dan fazla ülkeden sivil toplum örgütlerinin yarıştığı bu yarışmada Türkiye'den iki kuruluş listeye girdi. Biri bizdik. Bu 2023 yılında aldığımız bir ödüldü ve bizim motivasyonumuza daha fazla motivasyon kattı. Sonrasındaysa Avrupa Konseyi Kalkınma Bankası tarafından Sosyal Kohezyon Ödülleri'ne finalist seçildik. Türkiye'den finalist seçilen tek kuruluşuz ve çok önemli bir ödül aslında bu. Hatta bankanın CEO'su bir tweet attı. Bankalar sadece finansman ve kredi sağlamaz, depremden etkilenen köy çocuklarına yardım sağlayan bir kuruluşa da destek olur diye. Bunların hepsi bizim için çok anlamlı ve motive edici şeylerdi. Tabii ki yurt içinden de aldığımız ödüller oldu ama bizim için en büyük ödül çocukların yüzündeki o gülümsemeydi. Çünkü biz nereye gitsek en büyük gayemiz buydu. Çocukların yüzünü güldürebilelim istiyorduk biz. Çocuklar mutlu olsun istiyorduk. Çocuklar eşit haklara erişebilsin. Kendi sınırlarını aşsınlar. Bizim de ilerimize bu ülkeyi taşısınlar ve hepimiz için daha aydınlık, daha mutlu, daha müreffeh bir yurt olsun Türkiye. Sadece Türkiye değil, bütün dünya daha yaşanılabilir bir hale gelsin istedik biz. Bu dostluğu, bu kardeşliği yaymak en temel gayemizdi. Tabii ki bununla sınırlı kalmıyoruz biz. Bir yandan yayın faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Çocuklar için felsefe gibi, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri gibi çok anlamlı içerikleri çocuklara hikayelerle, farklı materyallerle aktarıyoruz. Çok nitelikli bir yayıncılık yapmak için çaba gösteriyoruz. Psikolog arkadaşlarımızın desteğiyle birlikte bunu hayata geçiriyoruz. Ve bu çalışmaları gerçekleştirirken de aslında her zaman çocuk haklarını önceliyoruz. Çünkü erişim her çocuğun hakkı ama maalesef dünyada her çocuk bu haklara sahip çıkamıyor. Biz istiyoruz ki bunu biraz olsun başarabilelim. Örneğin bu kare Ankara'dan. Ankara'da bir yürüttüğümüz bir proje kapsamında çocuklara kendi şehirlerini gezdiriyoruz. Ankara tabii ki başkent ama Ankara'nın da köyleri var, taşra ilçeleri var. Öyle ki bu projede çocuklar AVM'leri, şehrin meydanlarını, tarihi lokasyonlarını geziyor. Bir gezimiz sırasında şöyle bir anı yaşadık. Yürüyen merdivene bindik. Bir ekip arkadaşım var, yanında küçük bir çocuk var, ortaokul öğrencisi. Ekip arkadaşımın eline tuttu, dedi ki abla ben hiç yürüyen merdivene binmedim. Biz o sınırları aşmaya çalışıyoruz. İşte çocukların belki bu yaşadıkları ilklerle birlikte çok daha anlamlı ve kapsayıcı bir hayata erişimlerini destekliyoruz. Bunu tek başımıza yapmıyoruz. Bunu yaparken çok güçlü uluslararası ve ulusal kuruluşlarla işbirliği yapıyoruz. Üniversitelerden destek alıyoruz. Kamu kurumlarıyla diyaloğu güçlendiriyoruz. Bakanlıklarla çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın yerel ortaklarından biriyiz. Avrupa Birliği projeleri yürütüyoruz. UNICEF Ortaklığıyla projeler yürütüyoruz. Hali hazırda da özellikle deprem bölgesinde biz 2 yıldır hiç bırakmak istemedik. Yürüttüğümüz 3 farklı projede çocuklara akran zorbalığı, siber zorbalık gibi alanlarda atölyeler gerçekleştiriyoruz. Özellikle şiddetsiz iletişimi yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaları yürütürken bir taraftan göçmen çocuklara sosyal uyum, psikososyal destek gibi faaliyetler sağlıyoruz. Ve bunların hepsinin aslında temel gayemiz çocukların bu şekilde gülmelerini sağlamak, çocukların mutlu olmasını sağlamak. Bu fotoğraf Ürdün, İsrail, işgal edilmiş Filistin topraklarının sınırında bir mülteci kampı. Ve oraya gittiğimizde biz Filistin çocuklarla bir araya gelmek istedik. Sadece ülkemizdeki değil, sadece Filistin'deki değil, dünyadaki bütün çocuklar o en başta anlattığım ve bizim bu derneği kurmamızı sağlayan sözleşmeyle birlikte hakları aslında koruma altına alınmalıydı. Bugün dünyada en fazla imzacısı olan uluslararası metindir Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi ama maalesef en çok ihlal edilen metin de yine aynı şekilde bu sözleşme. Oysa bu sözleşmeyle birlikte her çocuk yaşam hakkına sahiptir. Her çocuk beslenme, sağlık, eğitim gibi en temel haklara sahiptir. Ama maalesef bu haklara dünyanın farklı coğrafyalarında ulaşılamıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyanın 1/3'ü sıcak çatışma ya da savaş halinde ve savaşlar en çok masum çocukları etkiliyor. Bizim bunu engellemek için yapabileceğimiz bir şeyler olmalı. Biz buna inanarak yola çıktık. Belki şu anda dünyayı değiştiremedik. Belki ileride de dünyayı değiştiremeyeceğiz. Ama bizim en temel gayemiz o hayatına dokunduğumuz bir çocuğun dünyasını değiştirelim. Çünkü emin olun bir çocuğun dünyasını değiştirmek çok kolay. Bir kitapla, küçük bir hediyeyle, sevgi dolu belki bir dokunuş ya da sözle bir çocuğun hayatını değiştirebiliriz. Gelin bir çocuğun hayatını hep birlikte değiştirelim. Ben inanıyorum ki dünyayı gönüllülük değiştirecek. Gönüllü olalım, iyiliğe gönüllü olalım, sevgiyi yaymaya, dayanışma kültürünü korumaya gönüllü olalım ve gelin hep birlikte dünyayı değiştirelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabırla çok uzun bir programdı. Çok sağ olun.